Bolivya Devlet Başkanı Evo Morales'in evine dönerken Avrupa hava sahasında engellenmesine bir eleştiri de Rusya'dan geldi. Rus Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Morales'e geçiş izni vermeyen Fransa, İspanya ve Portekiz'in tavrının uluslararası kurallara aykırı olduğu belirtildi. Öte yandan gecikmeli de olsa Bolivya'ya ulaşan devlet başkanı bir kahraman gibi karşılandı.
Siento que es una abierta provocación al continente, no solamente al presidente.
Bu sadece bir başkanı değil, tüm kıtayı hedef alan bir provokasyondur.
No puedo entender que algunos países sean fieles sirvientes y obedientes del imperativo norteamericano.
Ben bazı ülkelerin sadakatle Kuzey Amerikan emperyalizmine hizmet etmesini anlayamıyorum. Morales, Moskova'da bir konferansa katıldıktan sonra dönerken uçakta Amerika'nın casuslukla suçladığı Edward Snowden'ın olabileceği şüphesiyle Avusturya'ya inmeye zorlanmıştı. Bu Amerikan karşıtlığının bir hayli yüksek olduğu Bolivya'da infiale neden oldu ve halk Fransız Büyükelçiliği'nin önünde protesto gösterileri düzenledi.